Evet, şu anda işçilerle polis arasındaki gerginlik devam ediyor. Zaman zaman işçiler polise taş atıyorlar ve polis toplu bir şekilde geri çekilmeye başladı.
Sabah erken saatte başlayan bir Mayıs gerginliğinin ardından polis göstericilere ikinci kez müdahale etme hazırlığında.
Evet, yaklaşık birkaç dakika önce göstericilere polisler müdahale ettiler. Gördüğünüz gibi göstericiler birkaç dakika içinde dağıldı.
Mecidiyeköy'den Taksim'e metro yoluyla gitmek isteyen eylemcilerin önünü kesmek için Mecidiyeköy Taksim seferleri de iptal edildi.
Şu anda Mecidiyeköy Meydanı'ndayız ve yürüyüş yapmak isteyen gruba polis şu anda müdahale ediyor. Sizin de gördüğünüz gibi gaz bombaları havada uçuşuyor.
Evet, Mecidiyeköy'de bir kez daha sis bombaları patladı. İsmail. Görüyorsunuz, vatandaşa sis bombası atıyor polis.
Rumeli Caddesi'nin bir başında polisler, bir başında göstericiler bulunuyor. Polis attığı biber gazları ve göz yaşartıcı bombalarla göstericileri bu caddeden uzaklaştırmaya çalışıyor.
Taksim'deki bir Mayıs önlemleri için birinci Ordu Komutanlığı ve jandarmaya bağlı askerler de Mehmetçikler de işte Taksim Gezi Parkı'nda hazır olarak bekletiyor.
Şişli'den kaçan eylemciler Ok Meydanı'nda bir araya geldiler ve sokaklara barikat kurdular ve şu anda çoğunun elinde taş, bazılarında ise molotof kokteyli var.
Bugün bir Mayıs, on binler meydanlarda işçi bayramını kutlarken kimileri de Boğaz'ın ve güzel havanın keyfini çıkarmayı tercih etti.
Star Haber'den iyi akşamlar. Sevgili seyirciler, gönül isterdi ki bültenimize bayramınız kutlu olsun diyerek başlayalım. Ancak ne yazık ki hükümetle sendikalar arasındaki anlamsız gerginlik, uygar ülkelerde danslarla, şarkılarla, festival havasında kutlanan bir Mayıs'ı yine kabusa çevirdi. Çok şükür korkulan büyük ve kanlı provokasyon olmadı. Ancak Emniyet Teşkilatı hükümetin Taksim'de kuş uçurtmayın emrini orantılı güç kullanarak yerine getirmeye çalışırken bazı görevliler orantıyı kaçırdı. Yoldan geçmekte olan vatandaşlar arasında tekme yiyenler, coplananlar, hatta kolu bacağı kırılanlar oldu. Bir kişi de plastik mermiyle kafasından yaralandı. Şimdi Star Haber ekibinin bir Mayıs özel görüntüleri geliyor ekrana.
Hükümet ve sendikaların resti bir Mayıs'ta İstanbul sokaklarını savaş alanına döndürdü. Polisin orantılı gücünü kullandığı ilk adres sendikacıların toplandığı Şişli'deki DİSK Genel Merkezi'ydi. Göstericiler çareyi sendika binasına sığınmakta buldu.
Sabah erken saatte başlayan bir Mayıs gerginliğinin ardından polis göstericilere ikinci kez müdahale etme hazırlığında.
Bina önünde tekrar toplanan gruba ikinci müdahale gecikmedi. Polis orantılı gücünü tazikli su ve biber gazıyla kullandı. Üçüncü uyarı ve üçüncü müdahale. Oturma eylemi yapan gruba yapılan müdahale Şişli'nin ara sokaklarına da taştı. Ve Mecidiyeköy polisin fırlattığı biber gazından vatandaşlar da nasibini aldı.
Evet, şu anda Mecidiyeköy meydanındayız ve yürüyüş yapmak isteyen gruba polis şu anda müdahale ediyor. Sizin de gördüğünüz gibi gaz bombaları havada uçuşuyor.
Şişli'de de benzer manzaralar vardı. Trafiğe kapalı yol savaş alanına döndü.
Evet, şu anda polisler göstericilere gaz bombasıyla müdahale ediyor. Görüyorsunuz ortalık biraz.
Polis tazikli suyla kaldırımı adeta taradı.
Göstericiler kaçıyor. Sollu sağlı. Cadde boyunca kaçıyorlar ve panzerle su döküyor. Tepkisini böyle dile getiriyor. Şu anda sabit bekliyor.
Osman Bey'de Agos gazetesi önünde toplanan kalabalık da tazikli suyla dağıtıldı. Arbede ara sokaklarda devam etti.
Şu anda Şişli Etfal Hastanesi'nin sokağındayız. Polis kalkanlarla kendisini korumaya çalışıyor. Göstericiler polise taşla saldırıyorlar.
Ve İstanbul'un en lüks semtlerinden Nişantaşı. Nişantaşı'nda da biber gazları, taşlar havada uçuşuyordu.
Panzer desteğiyle polis birlikleri şu anda Nişantaşı'nın göbeğine doğru ilerlemeye başladılar.
Göstericiler tarafından çembere alınan Harbiye Karakolu'nda görevli altı polis endişeli gergin anlar yaşadı.
Polis göstericilere gaz bombalarıyla müdahale ederken göstericiler de kaldırımdan söktükleri taşlarla polise taş atıyorlar.
Şişli ve Mecidiyeköy'de öğleden sonra da gergin anlar yaşandı. Ok Meydanı'ndaysa göz gözü görmüyordu. Yasa dışı örgütler ateş yaktı, molotof kokteyli attı, polisler biber gazı ve tazikli suyla karşılık verdi.
Polis e, gaz bombası attı ve polise eylemciler molotof kokteylleriyle karşılık veriyorlar. E, şu anda Ok Meydanı sokakları savaş alanına döndü. E, vatandaşlarsa evlerinde olanı biteni korku içinde seyrediyorlar. Ula ula çek, çekil çekil. Hasan çekil oradan.
Ve Taksim'e en yakın noktalar polis Taksim'e Elmadağ'dan ve Sıra Serviler Caddesi'nden yaklaşan gruba